Hazreti Yusuf'un hayatında Hazreti Mehdi'ye işaretler vardır. Muhammed Bakır aleyhisselam buyurdu ki, bu işin sahibinde, Mehdi'de Yusuf'a bir benzerlik vardır. Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Numani, Gaybet, Numani sayfa yüz seksen dokuz, bu işin sahibi, yani, velayetin sahibi demektir. Bütün imamlarımız velayet sahibidir. Bununla birlikte mezkur hadislerimizde geçen velayetin sahibi sadece Hazreti Mehdi aleyhisselamdır. Ebu Basir der ki, İmam Muhammed Bakır aleyhisselamın şöyle buyurduğunu duydum, bu gaybetin, Mehdi'nin sahibinde dört peygamberin sünneti vardır. Dedim ki, Hazreti Yusuf'un sünneti nedir? Buyurdu ki, zindan ve gaybet. Şeyh Muhammed bin İbrahim'in Numani, Gaybeti Numani sayfa yüz doksan. Sonra Hazreti Mehdi aleyhisselam Hazreti Yusuf'a benzemekte ve onun halkı gördüğünü ama halkın onu göremediğini ve Hazreti Ali'nin de buyurduğu gibi gökten nida olunana dek onun görülmeyeceği kesindir. Şeyh Muhammed B. İbrahim'in Numani, Gaybeti Numani sayfa yüz altmış yedi. Peygamberimizin hadislerinde, Kur'an'ın Yusuf kıssasında anlatılan Hazreti Yusuf'un hayatıyla, Hazreti Mehdi'nin hayatı arasında çok büyük benzerlikler olduğu haber verilmiştir. Peygamberimizin verdiği bu bilgi doğrultusunda Kur'an ayetlerine bakıldığında, Hazreti Mehdi ile ilgili hadislerle çok mutabık olayların yer aldığı görülür, doğrusunu Allah bilir. Hazreti Yusuf, yaşadığı dönemin Mehdisidir. Allah Kur'an'da, her dönemde insanlar için hidayete yönelten bir elçi gönderdiğini bildirmiştir. Bütün peygamberler hidayet ile gönderildiği, hidayete erdiren, vesile olan kişiler olduğuna göre, her peygamber birer Mehdi'dir. Hazreti Yusuf da yaşadığı dönemin Mehdisidir. Bu yönüyle de ahir zamanda ortaya çıkacak olan Hazreti Mehdi'nin hayatıyla Hazreti Yusuf'un hayatı büyük benzerlikler göstermektedir. Hazreti Yusuf gibi Hazreti Mehdi'ye de Allah katından özel bir ilim ve hikmet verilmiştir. Kur'an'da Hazreti Yusuf'a Allah katından özel bir ilim ve hikmet verildiği bildirilmektedir. Böylece Rabbin seni seçkin kılacak, sözlerin yorumundan kaynaklanan bir bilgiyi sana öğretecek. Yusuf Suresi altı. Ona sözlerin yorumundan olan bir bilgiyi öğrettik. Yusuf Suresi yirmi bir. Erginlik çağına erişince kendisine hüküm ve ilim verdik. İşte biz, iyilik yapanları böyle ödüllendiririz. Yusuf Suresi yirmi iki. Kur'an'da Hazreti Yusuf ile ilgili olarak verilen bu bilgilerden, Hazreti Mehdi'nin de sözlerin yorumunu iyi bileceği, özel bir ilim ve hikmet sahibi olacağı anlaşılmaktadır.
Nitekim rivayetlerde de Hazreti Yusuf gibi, Hazreti Mehdi'nin de Allah tarafından kendisine verilmiş, özel bir güce sahip olduğu bildirilmektedir. O kimsenin bilemediği gizli bir gücün sahibi olduğu için kendisine Mehdi denilmiştir. Ahir Zaman Mehdisi'nin Alametleri, Müellif, Ali bin Hüsameddin el-Muttaki, Kahraman Neşriyat. Sayfa yetmiş yedi.